Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Ne oluyor lan?
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Vallahi ben...
Sen bana iskelet mi diyorsun? Sen bana güçsüz mü diyorsun? Yani ben sana şimdi gücü göstereceğim.
Tá mão na minha nuca, na
Arkadaşlar geldiler ya, geldiler ya.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Beş oldu lan, beş oldu. <laughs> Beş oldu.
İnanamıyorum.
Aman aman aman. Pu, pu. Aman aman. Eşeğden.
Sen manyak mısın lan?